Aziz Sıddık sebatkâr kardeşlerim, musibetzedelerin manevi galebesi, beraeti değil yalnız sizleri ve bizleri, belki bu memleketteki bütün ehli imanı sevindirir bir mahiyettedir. Çünkü Risale-i Nur'un hürriyetine meydan açtı. Şimdiye kadar müsaadere tevehhümüyle pek çok ihtiyata mecbur olmuştuk. Bu on sekiz senede ve bilhassa buradaki altı senede risaleleri gizlemek hususunda pek çok zahmet çektim ve daima endişe ederek azap çekiyorduk. Cenab-ı Hakk'a Risale-i Nur'un hurufatı adedince hamdü sena ve şükür olsun ki bu defa manevi galebesiyle o zalimane ve zulmetkârane perdeyi parçaladı. Az bir zahmetle büyük bir ücret ve geniş bir fütuhata zemin hazırladı. Ve bu iki ay tevakkuf müddeti aynen hapsimiz hadisesi gibi başka bir tarzda daha geniş bir dairede Risale-i Nur'un intişarına vesile oldu. Sizleri ve bilhassa musibetzedeleri ve hususan Hafız Mehmet'i tebrik ediyoruz ve geçmiş olsun deriz. Bir tesettür risalesiyle yüz adamı yüz gün tevkif eden ve onun gibi yüzer risalelerle bir tek adamı bir gün tevkif edemeyen bir mahkemeye hükmedip galebe çalan, sizlerin harika sadakatiniz ve fevkalade ihlasınız ve sarsılmaz metanetiniz ve kuvvetli tesanüdünüz olduğu bizce kat'iyet kesbetti, şüphemiz kalmadı. Cenab-ı Hak sizden ebeden razı olsun. Amin. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela seksen küsür sene bir ömrü maneviyi sizlere kazandıracak olan şuhuru selase-i mübarekeyi ve bilhassa bu geceki leyle-i regaibi tebrik ediyoruz. Sizin beraetiniz ve manen galebeniz zalimleri şaşırttı. Cepheyi burada değiştirdiler. Düşmanane taarruzdan vazgeçip dostane hulul edip has talebeleri Risale-i Nur'un hizmetinden geri bırakmak için memuriyet gibi bir meşgale buluyorlar veya terfiyan işi çok diğer bir memuriyete veya diğer bir meşgaleyi buluyorlar. Burada o neviden çok vakalar var. Bu taarruz bir cihette daha zararlı görünüyor. Saniyen, burada lise mektebine tesirli bir nur girdi. O da otuz ikinci sözün birinci mevkıfı, otuzuncu lemanın ismi adl ve hakem nükteleri, tabiat leması hatimesine kadar Ayetül Kübra'nın evet bu dünya memleketine ve misafirhanesine giren her bir misafir diye başlayan birinci makamın başından ilham, vahiy mertebeleri hariç kalıp ta on sekizinci mertebe olan kainatın hudüs hakikati ta imkana kadar yeni hurufla bir ihtar-ı manevi ile izin verdik. Daktilo el makinası ile kendilerine yazdılar. Siz de bu dört parçayı birden cilt yapıp yeni hurufla ehli inkara on ikilik top küllesi gibi atabilirsiniz.
Ben bu sene çok zayıf ve ihtiyar ve aciz bir halde bulunduğumdan genç kardeşlerimden manevi muavenetlerini bu mübarek şuhur-u selasede rica ediyorum. Her birisine birer birer selam ve dâreyinde selametlerine dua ediyoruz. Said Nursi. Bu mektup gayet ehemmiyetlidir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugünlerde Kur'an-ı Hakîm'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve ameli salih esaslarını düşündüm. Takva, menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek ve ameli salih, emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Her zaman def işer, celb-i nef'a racih olmakla beraber, bu tahribat ve sefahet ve cazibedar hevesat zamanında, bu takva olan def-i mefasit ve terk-i kebair, üssül esas olup büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş. Bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva bu tahribata karşı en büyük esastır. Farzlarını yapan, kebireleri işlemeyen kurtulur. Böyle kebair-i azime içinde amel-i salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir amel-i salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Hem takva içinde bir nevi amel-i salih var. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Bir vacibi işlemek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Takva böyle zamanlarda binler günahın tehacümünde bir tek içtinap, az bir amelle yüzer günah terkinde yüzer vacip işlenmiş oluyor. Bu ehemmiyetli nokta niyetiyle, takva namıyla ve günahtan kaçınmak kastıyla menfi ibadetten gelen ehemmiyetli amali salihadır. Risale-i Nur şakirtlerinin bu zamanda en mühim vazifeleri, tahribata ve günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerektir. Madem her dakikada şimdiki tarz-ı hayat-ı içtimaiyede yüz günah insana karşı geliyor, elbette takva ile ve niyeti içtinab ile yüz amel-i salih işlemiş hükmündedir. Malumdur ki bir adamın bir günde harap ettiği bir sarayı yirmi adam yirmi günde yapamaz ve bir adamın tahribatına karşı yirmi adam çalışmak lazım gelirken, şimdi binler tahribatçıya mukabil Risale-i Nur gibi bir tamircinin bu derece mukavemeti ve tesiratı pek harikadır. Eğer bu iki mütekabil kuvvetler bir seviyede olsaydı, onun tamirinde mucizevari muvaffakiyet ve fütuhat görülecekti. Ez cümle, hayat-ı içtimaiyi idare eden en mühim esas olan hürmet ve merhamet gayet sarsılmış. Bazı yerlerde gayet elim ve biçare ihtiyarlar ve peder ve valideler hakkında dehşetli neticeler veriyor.
Cenab-ı Hakk'a şükür ki Risale-i Nur bu müthiş tahribata karşı girdiği yerlerde mukavemet ediyor, tamir ediyor. Sedd-i Zülkarneyn'in tahribiyle Ye'cüc ve Mecüc'lerin dünyayı fesada vermesi gibi şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam olan Sedd-i Kur'ani'nin tezelzülüyle Yecüc ve Mecüc'den daha müthiş olarak ahlakta ve hayatta zulmetli bir anarşilik ve zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor. Risale-i Nur'un şakirtleri böyle bir hadisede manevi mücahedeleri inşallah zamanı sahabedeki gibi az amelle pek çok büyük sevap ve amali salihaya medar olur. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir zamanda bu dehşetli hadisata karşı ihlas kuvvetinden sonra bizim en büyük kuvvetimiz iştirak-ı amali uhrevi düsturuyla birbirimize kalemler ile her birinin amali saliha defterine hasenat yazdırdıkları gibi lisanlarıyla her birinin takva kalasına ve siperine kuvvet ve imdat göndermektir. Ve bilhassa fırtınalı tehacüme hedef olan bu fakir ve aciz kardeşinize bu mübarek şuhur-u selasede ve eyyâm-ı meşhurede yardımına koşmak sizin gibi kahraman ve vefadar ve şefkatkârların şe'nidir. Bütün ruhumla bu imdad-ı maneviyi sizden rica ediyorum. Ve ben dahi iman ve sadakat şartlarıyla Risale-i Nur talebelerini bütün dualarıma ve manevi kazançlarıma yirmi dört saatte iştirak-ı âmâl-i uhreviye düsturuyla bazen yüz defadan ziyade Risale-i Nur talebeleri ünvanı ile hissedar ediyorum. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, dün Emin bu havaliye gelen bir kolordu münasebetiyle istemediğim ve Rus'un harbe devamını bilmediğim halde Rusya'nın Kafkas'la ittisali kesilmesini söyledi. Ben onun sözünü kesip susturduğum halde kalbim ehemmiyetle bir alaka gösterdi. Sonra bugün namazda ve tesbihatındayken manevi tarzda denildi ki küre-i arzda çarpışan, mücadele eden cereyanlardan herhalde birisi İslamiyete ve Kur'an'a ve Risale-i Nur'a ve mesleğimize taraftar olacak. Bu noktadan ona karşı bakmak gerektir. Bakmamak için bir iki mektupta yazdığım sebepler çendan kalbe, akla kâfidir. Fakat meraklı ve hevesli olan nefse kâfi gelmiyor diye kalbime geldi. Aynen tesbihatta ihtar edildi ki, ehemmiyetli sebebi ise bakmakta bir tarafa tarafgirlik hissi uyanır. Tarafgir nazarı taraftar olduğu taraf cereyanın kusurunu görmez, zulmüne rıza gösterir, belki alkışlar. Halbuki küfre rıza küfür olduğu gibi zulme razı olmak dahi zulümdür. Elbette zemin yüzünde bu dehşetli düelloda semavatı ağlatacak zulümler ve tahribat oluyor. Çok masum ve mazlumların hukukları kayboluyor, mahvoluyor. Mimsiz gaddar medeniyetin zalimane düsturu olan Cemaat için fert feda edilir, milletin selameti için cüz'i hukuklara bakılmaz diye öyle dehşetli bir zulüm meydanı açmış ki kurun-u ula vahşetlerinde de emsali vuku bulmamış. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın adalet-i hakikiyesi bir ferdin hakkını cemaata feda etmez. Hak haktır, küçüğe büyüğe, aza çoğa bakılmaz diye kanunu semavi ve hakiki adalet noktasında Risale-i Nur şakirtleri gibi hakikat-ı Kur'aniye ile meşgul adamlar zaruret olmadan lüzumsuz, yalnız hevesli bir merak için netice itibariyle faydası bulunan ve netice daha gelmeden evvel lüzumsuz bakmak ve zalimane tahribatlarını alkışlamak suretiyle İslamiyet ve Kur'an lehine hizmet edeceği o cereyanın harekatını fikren takip etmekle meşgul olmak münasip olmadığı için nefis de akıl ve kalbe tabi olup merakını bırakmış diye anladım. İkinci mesele, Risale-i Nur'un Isparta'da kat'î galebesi zındıkları şaşırttı. Fakat bazı mütemerrit ve muannit ve ölen herifin ruhu habisi hükmünde bazı zındıklar o mağlubiyete karşı gelmek fikriyle baştan aşağıya kadar Kur'an ve Peygamber Aleyhissalatu vesselam aleyhinde fakat perde altında aynen münazara-i şeytaniye bahsinde Hizb-ü Şeytan'ın Peygamber Aleyhissalatu vesselam ve Kur'an hakkında mesleklerince söyledikleri tabiratı başka bir tarzda o zındık herif istimal etmiş. Onun gibi Yahudi, mütemerrit ve dinsiz felseoflarından ve Avrupa'nın zındıklarının eskiden beri Kur'an ve Peygamberin aleyhissalatu vesselam halatından medarı tenkit buldukları noktaları bu İslam ismi altındaki zındık kurnazcasına safdil Müslümanlara ve Risale-i Nur'u görmeyenlere dinlettirmek ve göstermek için öyle bir tarzda gitmiş ve küfrünü gizlemeye çalışmış ki şeytanette şeytandan ileri gitmiş. Beni çok müteessir etti. Kardeşimiz Sabri'nin mektubunda muannit mülhitlerin Risale-i Nur'un cereyanına karşı kurdukları çürük ve vahi hudaları örümcek ağı ve yuvası gibi kuvvetsiz ve o şeytanet perdeleri kıymetsiz ve mukavemetsizdir. Risale-i Nur'a karşı yırtılır ve yırtılacak dediği gibi bu zındık ve muannit ve mütemerrit ve ölen herifin ruhu habisi olan zındığın yazdığı ve zahiren Müslümanlara Türkçülük lehinde fakat hakikatta Kur'an ve Peygamberin aleyhissalatu vesselam azamet ve haşmet-i maneviyelerini kırmak ve hiçe indirmek ve adileştirmek niyetiyle yazılan bu matbu eserde mucizat-ı Kur'aniye ve mucizat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam karşı örümcek ağı da olamaz, parçalanır. Fakat binler teessüf ki Risale-i Nur'u görmeyenlere kat'î zarar verdiği gibi Risale-i Nur'u görenler de merak edip acaba ne var demekle safi kalplerini bulandırır, la akal vesvese ve evham verir.
Risale-i Nur'un kahraman şakirtleri böyle şeylere karşı müteyakkız davranmak ve faaliyetlerini ziyadeleştirmek lazım geliyor. Fena şeyle zihnen meşgul olmak da fena olduğu için kısa kesiyorum. Sakın ona ehemmiyet vermekle halkları meraklandırıp baktırılmasın. Belki ehemmiyetsiz, dinsizcesine yalnız esma-i mübareke ve ayat-ı mübarekenin bazı meali içinden hariç kalmak itibariyle ehemmiyetsiz bir paçavradır, bilinsin. Bu herifin ne derece haddinden tecavüz ettiğini bu temsilden anlayınız. Mesela çok uzak bir mecliste mütehassıs ve müdakkik alimlerin okudukları ve tetkik ettikleri bir kitaba ve ders aldıkları bir zata pek uzak bir mesafede bakmak isteyen ve görmeyen bir ebleh, o alimlerin aksine hüküm verip onları tenkid eden divanece hezeyan eder. Cenab-ı Hak ehli imanı ve Risale-i Nur şakirtlerini böylelerin şerrinden muhafaza eylesin. Amin. Said Nursi.